Oturum için ev almak isteyenler, sizler için 6 adet ipucudan bahsedeceğim. İlk olarak bölgeyi nasıl tercih edeceksiniz? Bölgeyi tercih ederken aile büyükleriniz, çocuklarınızın eğitim hayatları, iş hayatınız ve merkeze yakınlık bu sizin için en önemli olan konulardan biridir. Öncelikle yaşam standardınızı belirlemeniz lazım. Yaşam standardınız eğer ki şahsi aracınız yok ise burada toplu taşımaları dikkate almanız gerekir. Toplu taşımalarda işe yakınlığınız, çocuklarınızın eğitim hayatı, aile büyüklerinizin yakınlığı, bunları esas almanız gerekmektedir. Bu esasa göre bölgeyi ona göre tercih etmeniz lazım. İkinci ipucu ise bitmiş olan daireyi tercih etmeniz. Bitmiş olan dairede avantajınız şu ki hemen oturum imkanı, diğer bir boyutta da müteahhitle herhangi bir şekilde sorun yaşamama durumu. Müteahhitle ne gibi sorunlar yaşarlar? Müteahhit daire teslim süreleri sizin istediğiniz durumlarda olmayabilir. Üçüncü ipucu ise ihtiyacınız olan metrekareyi satın alın. Eğer ki ihtiyacınız 2+1 ise 2+1, 3+1 ise 3+1. Bunun sebebi de bu almış olduğunuz daire yatırım yapılacak bölgelere göre daha düşük olabilir. Bu da almış olduğunuz daireyi avantajsız hale getirebilir. Ama ihtiyacınız olan daireyi satın alırsanız elinizdeki nakdi daha sonraki durumlarda yatırım amaçlı kullanabilecek duruma getirirsiniz. Dördüncü durumda iskan durumu. İskan durumunda sizi güvenilirlik sağlar. İskan durumunda nasıl bir güvenilirlik elde edersiniz? Yani kat mülkiyeti tapusunda. Kat mülkiyeti tapusunda en önemli olan konu yapıyla alakalı herhangi bir durum, sorun teşkil etmediğinden bahseder. Bu da aldığınız gayrimenkulü daha güvenilir halde olduğunu size izah eder. Beşinci ipucu, SPK onaylı ekspertizden rapor almak. SPK onaylı ekspertiz size belki cüzi bir masraf oluşturabilir. Zaten daireyi krediyle alıyorsanız bunu yapmak mecburiyetindesiniz. Ama nakit aldığınız bir gayrimenkulde bunu yine tercih edin. Çünkü çalışmış olduğunuz gayrimenkul firması size gerekli analizleri veremeyebilir. Teknik donanıma sahip olmayabilir. Böyle bir durumlarda sizi güvence altına alır. SPK onaylı ekspertizlerde size yapıyla alakalı sorunları, durumları, hatta değerlemesine kadar size sunar. En son olarak da kira geliri. Kira gelirinde dikkate alacağınız durum şu ki aldığınız gayrimenkul ne kadar da oturum amaçlı olursa olsun siz bu kira gelirini yine 20 ila 25 yıl içerisinde amorti ediyor mu, etmiyor mu bunu değerleme yapmanız gerekir. Bu da en azından aldığınız gayrimenkulü size bir yandan da yatırım amaçlı olmasına sebebiyet verir. Bir diğer önemli konu ise iskansız ev alınır mı? Kentsel dönüşüm bölgelerinde yatırım nasıl yapılmalıdır? Bir sonraki videomda sizlere bunları cevaplayacağım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın.
Eternal.